ABD'de yapılan bir araştırmaya göre küresel iklim değişikliği nedeniyle dünyanın ısınmasıyla ülkedeki kış kasırgalarının daha güçlü hale gelebileceği belirtildi. ABD'nin Kentucky eyaletindeki Mayfield şehrini vuran kasırgadan önce kaleme alınan araştırma, küresel ısınmayla birlikte iklim değişikliklerinin sonuçlarının görülmeye başlandığı son dönemlerde kasırgaların sıklığına değil, yıkıcı gücüne odaklandı. Çalışmanın yazarı Illinois Üniversitesi Atmosfer Bilimleri Başkanı Jeff Trapp, gelecekte mevcut iklim şartlarında daha önce deneyimlenmeyen çok güçlü doğa olaylarının yaşanma potansiyeli olduğunu ifade etti. Trapp, araştırmasında kış fırtınalarının niteliğine dair radikal değişiklikleri tespit ederken sıcaklık artışıyla beraber rüzgar hızı, dönüşü ve yol uzunluğunu dahil ettiği bir formül kullandığında rüzgar hızının yaklaşık %14, gücünün ise 9 kat arttığı sonucuna ulaştı.
हेरिरहेका छन् यो।